Hep sarhoş olmalı. Her şey bunda. Tek sorun bu. Omuzlarınızı ezen, sizi toprağa doğru çeken zamanın korkunç ağırlığını duymamak için durmamacasına sarhoş olmalısınız. Ama neyle? Şarapla, şiirle ya da erdemle. Nasıl isterseniz. Ama sarhoş olun. Ve bazı bazı bir sarayın basamakları, bir hendeğin yeşil otları üstünde, odanızın donuk yalnızlığı içinde, sarhoşluğunuz azalmış ya da büsbütün geçmiş bir durumda uyanırsanız, sorun. Yele, dalgaya, yıldıza, kuşa, saate sorun. Her kaçan şeye, inleyen, yuvarlanan, şakıyan, konuşan her şeye sorun. Saat kaç deyin. Yel, dalga, yıldız, kuş, saat hemen verecektir yanıtı size. Sarhoş olma saatidir. Zamanın inim inim inletilen köleleri olmamak için sarhoş olun durmamacasına. Şarapla, şiirle ya da erdemle. Nasıl isterseniz. Charles Baudelaire'in Paris Sıkıntısı isimli kitabından okudum size bu şiiri. Düz yazı tarzı bir şiirdi bu. otuz üçüncü bölüm, başlığı Sarhoş Olun. Şarapla sarhoş olunur mu? Elbette olunur. Cennetin bir ödülüdür. Sarhoş olunur. Ertesi güne hazırlar insanı. Zihnin yükünden kurtarır. Sonraki zamana hazırlar. Bir arınmadır, bir temizlenme. Taze bir başlangıcı mümkün kılar. Peki ya şiirle sarhoş olunur mu? Elbette olunur. Şiirle de olunur. İşte okuduk, gördük. Bir sarhoşluk sonucudur bu şiir elbette. Güzel bir sarhoşluk, tatlı bir sarhoşluk. Peki erdem sarhoşluğu? İşte o en fenasıdır, o en ağır olanıdır. Ve kesinlikle keyifsiz bir durumdur. Erdem sarhoşluğundan sakınmak lazım. Çünkü bazı insanlar vardır. Durmadan erdemleriyle çıkarlar karşınıza. Erdem olarak ileri sürdükleri bağnaz düşünceleriyle. Şudur erdem, budur erdem, uymak gerekir bu erdemlere gibisinden. En fena sarhoşluktur bu. Nietzsche böylelerini çok güzel tanımlar. Der ki, erdemleriyle gözlerinizi oymak isterler. İşte bu türden erdem sarhoşluğu içindeki insanlardan sakınmanız gerekir.